Ve şimdi hep birlikte İsa Mesih'e koca bir alkış verelim. Sevgili dostlarım, bugün çok harika bir programımız olacak. Sizlerden dikkatlerinizi vermenizi ve sonuna kadar bizimle kalmanızı rica ediyorum. Çünkü Rab Tanrı bu programda yüreklerinize konuşacak. Sizlerle bugün kölelik ve tutsaklık ruhları hakkında konuşmak istiyorum. Bu ruhlar birçok inanlının hayatını kontrol altına almak için zaman zaman ortaya çıkarlar. Bir iman vardır, bir de korku. Bunların ikisi de aynı ilkeyi kullanır. Bu bir çelişki gibi duruyor. Çünkü bu ikisi birbirinin zıttı şeyler ama ikisi de aynı ilkeye dayanır. Rabbin sözüne ve inandığınız ve Rabbin varlığında yürüdüğünüz zaman imanınız var demektir. Ama Rab'be bağlı olmadığınızda ve onun varlığında yürümediğiniz zaman şeytan yüreğinizi korkuyla doldurur. Tıpkı Rabbin yüreğinizi imanla doldurduğu gibi Rab yüreğinize iman getirir. Şeytan yüreğinize korku getirir. Kutsal kitap bu konuyla ilgili pek çok şey söyler. Rab bize korku ruhunu değil güç ruhunu vermiştir. Hiçbir şeyden korkmaya gerek yoktur. Bizim yalnızca Rab'den korkmamız gerekiyor. Buna ülkemizin kanunları bile dahildir. Kardeşler, çünkü Rab'den korkan hiç kimse ülkesinin yasalarını çiğneyen bir şey yapmaz. Bu yüzden ülkenizin yasaları ne kadar katı olursa olsun, eğer Rabbin kutsal sözüne saygı duyuyorsanız asla kanunlara karşı gelmezsiniz. Yani Rabbin sözü bütün hayatınızı etkiler. Romalılar sekizinci bölüm on beşinci ayette kutsal ruh Elçi Pavlus'u şu sözleri söylemesi için meshediyor. Romalılar sekiz on beş. Siz de benimle birlikte takip edin lütfen. Romalılar sekiz on beş. Çünkü sizi yeniden korkuya sürükleyecek kölelik ruhunu almadınız, oğulluk ruhunu aldınız. Bu ruhla Abba Baba diye sesleniriz. Burada söylendiği gibi sizler tutsaklık ruhunu almadınız. Babamız Adem günah işlediğinde bu ruhu almıştı. Günahı işlediği dakikada hemen tutsaklık ruhu gelmiş ve Adem'le Havva'yı kontrolü altına almıştı sevgili dostlarım. Bunu Yaratılış kitabını okuduğumuzda rahatlıkla görebiliriz. Şimdi hep birlikte kaldığımız yere tekrar dönelim. Evet, Yaratılış üçüncü bölüm dokuzuncu ve onuncu ayetleri okuyacağız. Yaratılış üç, dokuz ve on. dokuz. Rab Tanrı Adem'e neredesin diye seslendi. on. Adem, bahçede sesini duyunca korktum. Çünkü çıplaktım. Bu yüzden gizlendim dedi. Ama Adem her zaman çıplaktı. Günah işlediğinde Rab onu terk etmişti. Ve bu yüzden Adem çıplak olduğunun farkına varmıştı. Rab artık onu korumuyordu.
Adem ve Havva bu nedenle hemen ağaçların arkasına saklandı. Eğer Rab Tanrınızın huzuruna girme cesaretiniz yoksa bu kölelik ve tutsaklık ruhundan tamamen kurtulmadığınızı gösterir. Bu ruh bizim Rabbimizden çekinmemizi sağlar, yüreğimizi yaratıcımıza karşı korkuyla doldurur. Çünkü kendimizi Rabbin önüne getirirsek Rab bizi kurtaracaktır. Kurtuluşunu henüz almamış insanların ana karakter özelliklerinden bir tanesi yürekten bir korku duymalarıdır. Süleyman'ın Özdeyişleri yirmi sekizinci bölümün ilk ayetinde Kutsal Ruh Süleyman'ı şunları söylemesi için meshetmişti. Süleyman'ın Özdeyişleri yirmi sekiz biri açalım. Benimle birlikte takip edin. Kötü kişi kendisini kovalayan olmasa bile kaçar. Doğrularsa genç aslan gibi yüreklidir. Kötü kişi onu hiç kimse kovalamasa bile kaçar. Rüzgar biraz şiddetli esse hemen paniklemeye başlarlar. Şu anda beni dinleyen insanlardan bazıları hiç odalarından çıkmıyorlar. Dışarıya, sokağa çıkma cesareti gösteremiyorlar. Sürücü ehliyetleri var ama araba kullanmaya cesaretleri yok. En iyi okullara gittiler ama iş bulma cesaretleri yok. Bunun gibi daha birçok şeyden korkuyorlar. İşte bu kişileri kontrolü altında tutan ruh, tutsaklık ruhudur. Kötü kişi kendisini kovalayan kimse olmasa bile kaçar. Bunun nedeni onu elinde tutan korku ruhudur. Her şeyden korkarlar. Değersiz olduklarını düşünürler. Hiçbir yetenekleri olmadığını düşünürler. Süleyman'ın Özdeyişleri yirmi sekiz bir. Doğrularsa genç aslan gibi yüreklidir. Aslan korkunun ne olduğunu bilmeyen bir hayvandır. Tehlikenin ne olduğunu bilmez. Silahınızın ucunu başına dayasanız bile size saldırıp öldürmeye çalışır. Korkunun ne olduğundan haberdar değildir çünkü. İşte doğru kişilerin de aynen böyle olmaları gerekir. Şeytan bizzat karşınıza çıkıp sizi ve ailenizi yok etmek istese bile Rab'le paydaşlık içindeyseniz yüreğinizde iman vardır ve bu iman sizi koruyacaktır. Size güç ve cesaret verecektir. Yüreğinizi hazırlayacak ve İsa Mesih'in adında o kötü sıkıntıları azarlayarak onları tam bir yetkiyle hayatınızdan kovacaksınız sevgili dostlarım. Bu kadar basit. Şeytanın sizi rahat bırakmaktan başka şansı kalmayacak. Başını eğecek ve geri çekilecek. Bu savaşı kaybettim diyecek. Neden mi? Çünkü Rab'be ait olan doğru kişiler aslan gibi yüreklidirler. Ruhsal korkunun nasıl bir şey olduğunu asla bilmezler. Neden bu kadar yüreklidir? Çünkü Rab Tanrı onların en içteki varlığında yaşar. Dışarıdaki dünyada ne olduğunun artık bir önemi yoktur. Çünkü en büyük varlık içimizdedir. Bu yüzden kardeşler, eğer böyle bir cesaretiniz olmadığını hissediyorsanız gözlerinizi açın. Henüz Rabbin egemenliğinde kök salmamışsınızdır. Rabbin egemenliğine yaklaşıyorsunuz. Rabbin egemenliğini tattınız ama henüz oraya yerleşemediniz. Eğer oraya yerleşmezseniz İsa Mesih döndüğünde dışarıda kalırsınız. Eğer o şekilde ölürseniz bunu bir daha asla başaramazsınız. Bunda başka bir numara yoktur. Rabbin egemenliğine girmek için tekrar doğmanız gereklidir. Şimdi kaldığımız yere dönelim. Romalılar sekiz on beşte kalmıştık.
Elçi Pavlus'un burada söylediği sözler üzerinde biraz düşünmemiz gerekiyor. Romalılar sekiz on beş. Çünkü sizi yeniden korkuya sürükleyecek kölelik ruhunu almadınız. Kardeşler, çarmıhtan önce sahip olduğumuz ruh buydu. Ama çarmıhtan sonra da insanlar hala müjdenin iyi haberlerini duymamışlarsa bu korkunç kölelik ruhu tarafından kontrol edilmeye devam ederler. Bu ruh onları kontrol eder ve onları asla bırakmak istemez. Ama Rab Tanrımızın sözünü işittiğimiz anda işler değişir. Bu en büyük ruhsal kazançtır. Ne bir başkası bunu bizim için yapabilir, ne de biz bunu bir başkası için yapabiliriz. İnsanlar müjdeyi duydukları anda onun tek mutlak gerçek olduğunu anlarlar. Hep aradıkları şeyin bu olduğunu hemen fark ederler. Ona tutundukları zamansa hemen tutsaklık ruhundan kurtulurlar. Bunun yerine özgürlükle dolu olan ruhu, kutsal ruhu alırlar. Kutsallık ruhunu, zafer ruhunu alırlar. Rabbin gücünün ruhunu alırlar ve bir daha asla korku ya da dehşet içinde yaşamazlar. Çünkü gelecekte ne olacağından korkmaları için bir neden yoktur. Gelecek bugünkünden daha iyi olacaktır çünkü artık Rab'be aitlerdir. Ben Rab'be aidim ve bu yüzden şeytanın saldırıları nedeniyle geri çekilmeyi reddediyorum. Pavlus şöyle demişti, Romalılar sekiz on beş. Çünkü sizi yeniden korkuya sürükleyecek kölelik ruhunu almadınız. İsa'ya ait olan tek bir kişi bile hayatını bu kölelik ruhuna teslim etmek zorunda değildir. Artık asla korkmak zorunda değilsiniz. Geçmişte korku içinde yaşıyorduk ama artık bu sona erdi. Artık aklımızı başımıza topladık ve Rabbin yüzünü arayarak ona dua ediyoruz. Ondan şunu istiyoruz. Rab Tanrı, lütfen gözlerimi aç, anlamama yardım et. İsa Mesih'teki yerim neresidir göster. Çünkü artık sizin karanlığın tüm kötü güçleri üzerinde tam ve etkisiz bir yetkiniz vardır. Buraya tekrar döneceğim. Şimdi Luka onuncu bölüm on dokuzuncu ayete bakalım. Burada Nasıralı İsa Mesih, sevgili Rabbimiz bu konuyla ilgili bir şey söylüyor. Ne söylediğini hep birlikte okuyalım sevgili dostlarım. Evet, Luka on on dokuzu açalım. Ben size yılanları ve akrepleri ayak altında ezmek ve düşmanın bütün gücünü alt etmek için yetki verdim. Hiçbir şey size zarar veremeyecektir. İsa Mesih'i hayatlarına kabul etmiş olanlar, müjde tarafından aydınlatılmış olanlar, bu aydınlatılmayı aldıkları ve ona inandıkları anda bu güce sahip olurlar. Bu güçle yılanları ve akrepleri ayakları altında ezebilirler. Bu iki figür Rabbin en kötü ruhları tarif etmek için kullandığı sembollerdir. Bu güçle düşmanın yani şeytanın tüm gücü alt edilir. Şeytanın ne kadar güçlü olduğunu sanmanız bir şey değiştirmez. O ne kadar güçlü olduğunu iddia ederse bilin ki bizim gücümüz ondan daha fazladır. Çünkü biz Rabbin gücüne sahibiz. Bu güç şeytanın tüm güçlerinin üzerindedir. Bu dünyada hiçbir koşul altında şeytan bize asla zarar veremeyecektir. Kardeşlerim, Rabbin egemenliğinde olduğumuz zaman imanla dolu bir hayat yaşarız. Şeytan bu hayatta bize dokunamaz.
Onun zehirli okları bize ulaşamaz. Düşmanın saldırılarına karşı tamamen erişilmez oluruz. İsa Mesih'te güçlü oluruz. İsa ben olmadan hiçbir şey yapamazsınız demişti. Ama İsa ile şeytanın tüm saldırılarına karşı koyma gücüne sahip oluruz. Onu hayatımızdan rahatlıkla kovarız. Şimdi hep birlikte Romalılar sekiz on beşe geri dönelim sevgili dostlarım. Ayet burada ne diyordu? Tekrar edeceğiz ve bu ayeti iyice özümsememiz gerekiyor. Evet, Romalılar sekiz on beş. Çünkü sizi yeniden korkuya sürükleyecek kölelik ruhunu almadınız, oğulluk ruhunu aldınız. Bu ruhla Abba Baba diye sesleniriz. Bu oğulluk ruhunu zaten almıştık kardeşler. Bu bizim gelecekte sahip olacağımız bir şey değildir. Bunu zaten aldık. Zaten Rabbimizin ailesinin üyeleri olarak evlat edinildik. Tıpkı baba ve çocukları gibiyiz. Nasıl şeytan babaya dokunamazsa onun çocuklarına da dokunamaz. Çünkü baba çocuklarında yaşamaktadır. Rab bizim içimizde yaşamaktadır. Biz Rab'be aitiz. Onun varlığı bizim içimizdedir dostlarım. Onunla yürür, onunla hareket ederiz. Şeytan bize karşı hangi saldırıları denerse denesin, ne yaparsa yapsın asla başarılı olamaz. Neden mi? Çünkü biz artık babamızın çocukları olduk. İyi haberler bununla sınırlı değil dostlarım. Rabbin bu evlatlık armağanı geri alınamaz. Rabbin armağanlarından tümü geri alınamayacak armağanlardır. Asla hiçbir koşul altında Rab Tanrı evlatlığınızı ortadan kaldırmaz. Eğer kayıp düşersek samimi bir yürekle gidip Rab hata yaptım, lütfen beni bağışla, bunu artık istemiyorum, bağışlamanı istiyorum deriz ve o günahı bir daha asla işlememeye karar veririz. Rabbin çocukları olmaya devam ederiz. Şeytan bizi ayartmaya çalışırsa bu bizim yanlış yaptığımız anlamına gelmez. Bu ayartı çok şiddetli bir ayartı bile olsa eğer ona kapılmazsak günah işlemiş olmayız. Rab, teşekkür etmek istiyorum çünkü elimi bırakmadın. Bu testi de geçtim. Ellerinde büyümeye devam ediyorum Rab. Kardeşler, hiçbir şey bizi yıkamaz. Yanımızda binlerce kişi düşse bile, diğer yanımızda on bin kişi düşse bile bize hiçbir şey olmayacak. Neden mi? Çünkü biz kölelik ruhunu almadık. Adem bu ruhu günah işlediği zaman almıştı ve çıplak olduğunu görünce kaçıp ağaçların arkasına saklanmıştı. Çünkü Rab onu terk etmişti. Rabbin yanında olmadığını anlamıştı. Artık tamamen yalnızdı. Ama biz öyle değiliz. Önceden tam bir kölelik ruhuna sahiptik ama artık Rabbin ellerindeyiz. İsa muğlak ifadeler kullanmaz. O der ki bana geleni hiçbir şekilde geri göndermem. İşte bu kadar. Sadece buna inanın. Başka bir şeye ihtiyacınız yok. Bize asla yalan söylememiş olan böyle demiştir. Başka, başka bir söze gerek yok. Bana geleni hiçbir koşul altında geri göndermem demiştir. İşte bu kadar basit. Artık uyanma zamanıdır sevgili dostlarım. Eğer korku ve kölelik ruhunun kontrolünde bir hayat yaşıyorsanız, sizin için çıkış yolu olmadığını düşünüyorsanız, şimdi başınızı hemen kaldırın ve gerçek bir karar verin. Çünkü sizin için yalnız umut değil, aynı zamanda çözüm de vardır. Her zaman bu çözüme sahip olacaksınız. Çünkü Rab asla sizi terk etmeyecektir. Bu Rab Tanrı'nın kendi verdiği sözdür.
Yani mutlaka Rab'be güvenmek zorundayız. Şimdi Rab'be dua edelim. Baba, bu mesaj doğrudan senin yüreğinden geldi. Rab, mesajın korku ve kararsızlığın etkisinde yaşayan birçok insanın yüreğine dokundu. Söylediklerin şeytanın bu kötü ve kirli ruhuyla yaşayan insanlara dokundu. Bu kötü ruhlar onları kaçıp saklanmaya yönlendiriyordu. Etraflarındaki herkesten daha değersiz olduklarını düşünüyorlardı. Hiçbir yeteneklerinin olmadığını düşünüyorlardı. İkinci sınıf vatandaş gibi hissediyorlardı. Hiçbir şeyi hak etmediklerini düşünüyorlardı. Ama Rab, senin her şeye gücün yeter. Rab Tanrı, sen bu insanları şimdi ayağa kaldırıyorsun. Sana bunun için teşekkür ediyorum Rab. Bana vermiş olduğun yetkiyi kullanıyorum şimdi. Tüm korku, tutsaklık, ürkeklik, çekingenlik ruhlarına şimdi dua etmekte olan bu insanların hayatlarından çıkmalarını emrediyorum. Onlar ikinci sınıf insan değiller. Onlar özel insanlar. Onlar Rabbin çocukları. Rab tarafından satın alınıp Rab İsa Mesih'in kanıyla temizlendiler ve kurtarıldılar. Rabbin meshedişi onların hayatları üzerindedir. Tüm kötü ruhlar şimdi bu hayatlardan çıkın gidin. Kardeşler, eğer günah içinde yaşıyorsanız bunu şimdi itiraf edin ve bağışlanma dileyin. Düşüncelerinizde, sözcüklerinizde, hareketlerinizde, bilerek ya da bilmeyerek işlediğiniz, unuttuğunuz günahlarınızı itiraf edin. Rab'le şimdi konuşun. Rab tüm günahlarınızı bağışlayacak ve hayatınızı arındıracaktır. Eğer henüz İsa Mesih'i kabul etmediyseniz şimdi ona söyleyin. Rab, seni kabul ediyorum. Tek yapmanız gereken budur. İsa Mesih yüreğinize girip hayatınızı baştan aşağı değiştirecektir. Genç bir aslan gibi korkusuz olacaksınız. Zaferli ve yenilmez olacaksınız. Rabbin sizi olmaya çağırdığı şey budur. Baba, İsa Mesih'in adında. Rabbin insanları şimdi amin deyin. Şimdi lütfen soru cevap bölümünü izleyelim dostlarım.
Doktor Soares, imanda büyümenin sırrı nedir?
İmanda büyümenin sırrı şudur. Kutsal kitap der ki iman Rabbi duymakla, Rabbi duymaksa Rabbin sözü aracılığıyla gelir. Ama asla günahın hayatınızı ele geçirmesine izin vermeyin. Rabbin ilhamıyla ben bir şarkı yazmıştım ve Fernandes onu söylemişti. Günahın nasıl insanların hayallerini söndürdüğüyle ilgiliydi bu şarkı. Kardeşlerim, hayatınızda günah varsa hayatta en çok istediğiniz şeyler sönüp gider. Artık mücadele etme isteği duymazsınız. Bu yüzden günah asla hayatımızdan içeri girmesin, buna izin vermeyelim. Bu gerçekten bir vebadır. Eğer günah işlediyseniz Rab'den bağışlanma dileyin ve günahlarınızı ona itiraf edin. Rab'le aranızı tekrar düzelttikten sonra onun söylediklerine iyi kulak verin. Söz vaaz edilirken ya da kutsal kitap okunurken duyduklarınıza dikkat edin. Rabbin söylediği sözlerde sizi hayatta başarıya ulaştıracak güç saklıdır. Rab Tanrı'nın size sunduğu rehberliği izleyin. Rab söz verdiği her şeyi gerçekleştirecektir. Rabbi duymak Rabbin sözü aracılığıyla gelir. Başka bir yol denemeyin. Çünkü bu fikirler şeytandan gelir sevgili dostlarım. Rabbin yolu Rabbin sözünden geçer ve onu dinlemekten geçer. İmanınız böyle artar. İkinci soruya geçelim lütfen.
Doktor Soares, uyanık durmak ne demektir?
Uyanık durmak mı? Bu çok kolay bir şey. Diyelim ki ben evinizi korumakla görevli bir güvenlik görevlisi olarak işe başladım. Diyorsunuz ki Doktor Soares, sen evimin güvenlik görevlisi olacaksın. Bütün gece orada duracağım ve evinizi gözleyeceğim. Yani uyanık duracağım. İsa bizi bereketimize sahip çıkmaya çağırmıştır. Bize uyanık durup dua edin ki ayartılmayasınız demiştir. Kimi insanlar sürekli dua eder ama uyanık durmazlar. Bizim uyanık duran insanlar olmamız gerekir. Bekçi kime denir? Bekçi bir binanın başında bekleyen kişiye denir. Biri kapıya yaklaştığı zaman bekçi gelip ona sorar, kimsiniz? Gelen kişi ben şu kişinin oğluyum ya da kızıyım dediği zaman bekçi der ki hayır, bu ailenin hiç çocuğu yok. Onun haydut olduğunu anlar ve onu kovar. Evi güvende tutar. Aileden biri ise onu içeri alır. Eğer gelen kişi aileden biri değilse ve benim şurada arkadaşım var derse bekçi onu içeri aldığında gidip o evi soyabilir. Bereketimiz için de aynı şey geçerlidir dostlarım. Rabbin ailesinde yalnızca bereket vardır. Rabbe ait olan şeyler kutsal kitapta yazılıdır. Rab sizi özel olarak bu bereketlerin dışında bırakmaz. Bu büyük bir yalandır. Şimdi lütfen ayağa kalkın, dua edelim. İsa Mesih'in adında. Başınızı eğin ve gözlerinizi kapatın. İmanlarınızı bu duada birleştirmenin zamanı geldi. Baba, burada İsa Mesih'in adında bulunuyorum. Bugün senin sözünü duyan herkesi bereketlemeni istiyorum. Tutsaklık ruhunun kontrolünde olan, kötü, kirli düşüncelere esir olmuş insanları kurtarmanı istiyorum. Rab, onlar senin kutsal sözünü duyuyorlar. Bu yüzden şu anda tamamen kurtulacaklar. Rab, senden gelip bu insanların başlarının tepelerinden ayaklarının altına kadar dokunmanı istiyorum. İçlerinde ve dışlarında onlara dokun. Hasta olanlara şimdi şifa ver, onları iyileştir ve tamamen kurtar. Kardeşler, şimdi imanlarımızı birleştirelim. Rabbin hayatlarınıza dokunacağı zaman geldi. İmanınızı benim imanımla birleştirin. Kurtulabileceklerini ilk defa bugün öğrenenlere yardım et Rab. Ekranları başında olanlar, dünyanın neresinde olursanız olun, Rab Tanrı size kendi gücünü vermiştir. Bu güç şeytanın tüm gücünün üstündedir. Doğru kişiler aslan kadar yüreklidir. Biz tutsak olarak yaşamak için korku ruhu almadık. Tam tersine bizi tamamen özgür kılan Rabbin kutsal ruhunu aldık. İsa Mesih'in adında şimdi tüm bu korkunç sıkıntılara, bu insanları terk etmelerini emrediyorum. Derhal bu bedenleri ve bu ruhları bırak İsa Mesih'in adında. Sana sesleniyorum, artık gücün yok. İsa Mesih'in adında derhal terk et bu ruhları. Sana sesleniyorum, sana emrediyorum.
Mucizelere inanır mısınız?
O olho ele era vesgo assim, não conseguia enxergar nada. Na escola todo mundo zoava comigo, não tinha, não tinha jeito, eu tive que sair da escola.
Era para dentro dos seus olhos.
Um pra cá e o outro pra lá, não conseguia enxergar nada.
Olha que bonito, pessoal. É Jesus, que bonito. <laughs> Que coisa linda, pessoal. Que bonito. Esse Jesus é lindo. Como é que é o seu nome?
Marcelo.
Marcelo, você está curado, Marcelo. Está enxergando bem agora?
Televizyon kameralarının gözü önünde bu mucize gerçekleşiyor. kırk yıldır binlerce kişi, on binlerce kişi Doktor Soares'e koşuyor. Dua ediyorlar. Rabbin gücüyle şifa buluyorlar. Mucize buluyorlar. Ve milyonlarca kişi buna şahit oluyor. Doktor Soares'le mucizeler gerçekleşiyor. Rab gücünü gösteriyor. Buna siz de sahip olabilirsiniz. Gelin ve izleyin. Gelin mucizenizi alın.